Yani haşir öldükten sonra dirilmek. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ma halukum ve la basukum illa kenefsin vahide. Bu ayetin de bir nevi tefsiri olmuş oluyor. Sizin öldükten sonra dirilmeniz benim kudretim karşısında bir nefsin diriltilmesi kadar kolaydır. Cenab-ı Hak kün emri ezelisiyle zerreyi, kün emri ezelisiyle küreyi yaratır. Cenab-ı Hakk'ın kudreti karşısında azla çok, birle bin, küçük ve büyük, zerreyle küre eşittir, aynıdır. Bizim işlerimizin, kudretimizin karşısında farklılık söz konusudur. Yani ben mesela bir anda bir işi yaparım ama aynı anda iki işi yapamam. Bir anda bir kelime çıkarırım, aynı anda iki kelime çıkaramam. Kulaklar bir anda bir kelimeyi dinler, bir anda iki kelimeyi dinleyemez. Araba kullanan bir adam aynı anda mektup yazamaz. Niye? Bizim bütün özelliklerimiz sonradan verilmiş, hadis ve zaman aşımına uğruyor, cüz'i. Cenab-ı Hakk'ın külli kaderi, külli muradı, külli ilmi, külli olan kudreti ve ezeli olan kudreti karşısında bütün mahlukat azıyla, çoğuyla, büyüğüyle, küçüğüyle eşit. Bunu anlamamız için bir misal verelim. Mesela şimdi bir insana desek ki şu tahtaya bir bir yaz harflerle, bir de bin yaz. Biri mi kolay yazar, bini mi? Aynıdır. Harfleri biliyor ya. Diyebilir mi o insan? Biri yazarım ama bini yazamam. Niye? Bir ya küçük, onu yazabilirim. Aynı kolaylıkla bir yazar, aynı kolaylıkla bin yazar. Bak hafızım, çok önemli bunlar. Kur'an-ı Kerim ezberlemek başka bir şeydir. Hakaik imaniyede merhale kat etmek başka bir şeydir. Allah böyle bilinmeli ki kusursuz bir iman olsun. Mesela bir sual daha sorayım. Aynı kalemle, aynı tahtaya desem bir büyük, bir de küçük yaz. Hangisini kolay yazarsın? Aynıdır. Aynı kolaylıkla küçük, aynı kolaylıkla büyük yazar adam. Peki bir zerre bir küre yaz desem aynı kolaylıkla yazarız değil mi? Biz hangi kolaylıkta biri, bini, büyüğü, küçüğü, zerreyi, küreyi yazıyorsak Allah da aynı kolaylıkla yaratıyor. Bir Mehmet yaz, bir Mahmut yaz. Aynı kolaylıkla. Cenab-ı Hak da aynı kolaylıkla yaratır. Allah'ın yazması elementlerledir. Bizim yazmamız mürekkepledir. Bak bizde de bu özellikler var. Emaneten bu şuunat bize de verilmiş ki Cenab-ı Hakk'ın şuunat ilahiyesini mukayese edelim diye. Şimdi Cenab-ı Hak emrediyor Kur'an-ı Kerim'de. Ma halukum ve la basukum. Sizin yaratılmanız tamamınız ve öldükten sonra dirilmeniz bir nefsin illa ke nefsin var. Dirilmesi kadar benim kudretime kolaydır. Niye? Cenab-ı Hakk'ın mahlukatla nispeti kün emri ezelisiyle kanunidir. Kün emrini verdi mi zerre de tahrik olunur, küre de tahrik olunur. Bir komutan kendi mülkü olmayan Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu insanlardan bir ordu meydana getirir. Onları eğitimden geçirir. Onlara bir emir verir. Marş veya arş neyse. O emir karşısında bir nefer de yürür. Aynı emir, aynı ses tonu. Bir ordu da yürür. Otur emri karşısında bir nefer de oturur, bir ordu da oturur. Bu emir karşısında neferle ordu aynıdır. Bu örnekler şuunat ilahi anlamamız için bize güzel mirsatlardır. Bir pilot basit bir uçağı da uçurabilir. İki kişilik bir uçak. Aynı pilot, aynı kuvvetle, aynı temasla içinde 3000-4000 kişinin olduğu bir büyük uçağı da uçurur. Uzay gemisinde götürür. Ya bu küçüktür, kolaydır, bu büyüktür demez. Niye? Nizam ve intizam bunu icap ettiriyor. Aynen bunun gibi. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mahlukata karşı ona kün emir ezelisiyle emretmesi hüküm koyması, kün emri ezelisi karşısında küre ile zerre, azla çok, birle bin arasında fark yoktur. İşte Cenab-ı Hak bütün ruhaniyatı, bütün insanları ruzu mahşerde kün emri ezelisiyle, yani tekrar dirilme emriyle bir neferin diriltilmesi kolaylığında hepsini diriltecek. Mesela bahar geliyor. Şimdi bahar geldi mi ha bir papatya ha milyonlarca fark etmez ki. Baharı getirmek önemli. Bu bir kanundur. Yerçekimi kanunu kondu mu pamuk da düşer, taş da düşer. Cenab-ı Hakk'ın mahlukatta nispeti kanunidir. Kıyamet kanunu geldiği zaman herkes ölecek. Nasıl kış kanunu geldiğinde bütün mahlukat uyuyor, uykuya geçiyor. Bahar kanunu geldiğinde nebatatı, hayvanatı tekrar diriliyorsa milyarlarcası, Cenab-ı Hak kıyamet kanunu getirdiği zaman herkesi öldürecek. Haşir kanununu getirdiği zaman da herkes kabirlerinden kalkacak. Kıyametten sonra Cenab-ı Hak ruzu mahşerde bütün mahlukatı tekrar insanlar olarak diriltecek. Bütün insanların diriltilmesi Allah'ın kudreti karşısında devam et.
Mevt-âlûd bir nevm ile.
Kış, yani uyku ölümün küçük kardeşi. Ölüm de uykunun ağabeyisi. Nasıl insan uykudan kolaylıkla kalkıyorsa Allah gece kanunu getiriyor, ihtiyacı olanları yatırıyor. Sabah kanunu getirdiğinde kaldırıyorsa, nasıl uykudan rahat kalkıyorsa aynı kolaylıkla Cenab-ı Hak ölüm uykusundan da ruhunu kabzettiği insanları tekrar ihya edip kaldırıp mahşerde huzurunda hazır edecektir.